Şehit olmak var, dönmek yok.
Biz de Mescid-i Aksa'nın dibinde peygamber katili şerefsiz Siyonistlere bunun hesabını alem şahit olsun soracağız inşallah. Biz de Mescid-i Aksa'nın dibinde peygamber katili şerefsiz Siyonistlere bunun hesabını alem şahit olsun soracağız inşallah. Beytullah, Mescid-i Aksa, Mescid-i Nebevi, üçü dünyanın sac ayağıdır. Birisi oynarsa dünya yıkılır.
Birisi giderse dünya gider. Sizin şu ayakta kalmanız Mescid-i Aksa'ya bağlıdır. Şehit olmak var, dönmek yok.
Biz de Mescid-i Aksa'nın dibinde peygamber katili şerefsiz Siyonistlere bunun hesabını alem şahit olsun soracağız inşallah. Biz de Mescid-i Aksa'nın dibinde peygamber katili şerefsiz Siyonistlere bunun hesabını alem şahit olsun soracağız inşallah. Beytullah, Mescid-i Aksa, Mescid-i Nebevi, üçü dünyanın sac ayağıdır. Birisi oynarsa dünya yıkılır.
Birisi giderse dünya gider. Sizin şu ayakta kalmanız Mescid-i Aksa'ya bağlıdır.